Ay biraz televizyon izleyeyim bari ya. Neyse. Kapı mı çaldı? Dur ya bir bakayım. Sen kimsin?
Ben muhafızların muhafızı. Aa pardon. Beni muhafızın elçisi olarak bilinir. Seni diğer evrene götüreceğim suç işlemekten dolayı.
Neden, ben ne yaptım ama?
Sus, konuşma mahkum. Yürü, seni diğer evrene götüreceğim.
Tamam hadi git.
Haydi peşimden gel.
Tamam o zaman.
A few moments later.
Ben nereye geldim? Ne oluyor? Muhafız nerede?
Muhafız seni bırakıp gitti.
Ne istiyorsun benden? Ben ne yaptım?
Ne mi istiyorum? Sen benim can dostumu öldürünce iyi. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Bunlar senin iyi dünya. Şimdi dayağını yiyeceksin.
Tabii efendim.
Gir lan hapishaneye.
Aa, ne oluyor? Nereye geldim ben?
Ha ha ha, elimden kaçacağını mı zannettin seni köpek?
Ben buradan kurtulmam lazım.
Hadi ben gidiyorum. Sen, sen de burada kendine eğlen.
Dur gitme, gel buraya.
Bay bay. Muhafızlar buna bakın. Size güveniyorum.
Tamam efendim. Oo.
Ben gidiyorum dinlenmeye. Hadi görüşürüz.
Allah kahretsin, ben nasıl çıkacağım buradan?
A few moments later.
Allah'tan üstümü aramadılar. Şimdi ben burayı kıracağım.
Mateus.
Mahkumlar, ses geliyor bana.
Aa, gir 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 içeri gir içeri Allah.
Emin misiniz? Muhafızlar, mahkuma bakın.
Tamam efendim, bakacağız hemen. Çabuk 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 gir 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 gir.
Haydi hızlı bakın, bana bir haber verin mahkum.
E, burada mısın lan, burada mısın?
Muhafızlar.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
Efendim burada burada.
Tamam.
Efendim bildiğin yok. Kaç kaç kaç.
Sizi beceriksizler.
Efendim özür dileriz, bir daha yapmayacağız.
Lan bir daha yapmayacağız ne? Hemen arayın mahkumu hızlı.
Çabuk çabuk buraya girmem lazım, buraya girmem lazım. Burada kalayım, burada kalayım. Şöyle.
Yoksa biter işim.
Ben dışarıya çıkıyorum.
Oo, sessiz ol. Çıkacağım buradan, dur. Burası olmaz. Bakayım biri var mı? Biri yok. Yağmur yağıyor. Neyse çabuk olmam lazım. Kimse yok değil mi etrafta? Etrafta görünen kimse yok. Bakıyorum da buranın çıkışı nerede ya? Ama burası çok uzak şimdi. Arabayla nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim ben şimdi?
Nerede bu mahkum?
Allah Allah, orada orada orada.
Nerede?
Orada. Orada inanılmaz. Aa, gidiyor. Sessiz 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 olmamız lazım. Gir gir gir. Gittim.
Ama bulamıyorum. Nerede bu?
Olmuyor. Şu anda resmen neredeyim ben de bilmiyorum. Çok korkunç bir yerdeyim. Neyse çıkayım ben de.
Pis mahkum.
Aa, bırak beni.
Gel buraya.
Bırak peşimi.
Muhafızlar hızlıca gelin muhafızlar.
Tamam efendim, geliyoruz, bekleyin. Nerede gördün mü?
Önümde önümde.
Kaç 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 kaç. Olamaz, mahkumlar geldi, kaçmam lazım.
Gel buraya pislik herif.
Aç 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 aç.
Hemen indim araba.
Run.
Çıkamıyorum.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Açıldı. Gel.
Dur şurayı kapatayım da.
Gel buraya. Mahkum.
Şurayı, şurayı kapatayım.
Buldum seni. Gel buraya.
Git. Yapma, tamam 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 tamam.
Öl.
Yerime geçeceğim, tamam, özür dilerim.
Dur. Sen niye benim arkadaşımı öldürdün?
Özür dilerim. Ama o istedi. Çünkü şehri patlatacaktı.
Patlatsaydı şehirden önemli bir şey mi var?
Düşeceğim, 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 düşeceğim.
Ölümünü sen kendin kazdın. Dur yerinde.
Tamam be. Bana zarar verme.
Dursana yerinde.
Duruyorum, al. Lan ne yapıyorsun sen?
Lan! Aa, ölüyorum.
Lan geber.
Mahkumlar ölüyorum.
Git.
Aa.
Git lan oradan.
Mahkumlar. Kaçıyor mahkumlar, kaçıyor bu.
Efendim nerede, biz arıyoruz onu.
Gel lan buraya.
Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya, bu yatakları da senin her yerine dizeceğim lan.
Allah kahretsin, kapı kapalı.
Gel lan buraya. Lan gel buraya.
Lan nerede?
Run.
Yaralandım. Aa, aa,
Allah kahretsin, buranın çıkışı nerede? Heh.
aa.
Ay kurtuldum ondan.
Seni yakalayacağım pislik hain. Sen bekle. Mahkumlar bu şehrin tamamını arayın.
Tamam efendim, her yeri arayacağız şimdi.
O haini bulmadan gelmeyin.
Arkadaşlar ben şu an içine saklanacağım buranın. Ama dur, toprakla burayı kazsam önümden geçer. Aa ama önümü göremem ya. Dur dur dur. Aa burası burası burası. Hayatta düşünemez burayı.
Mahkumlar ne yapacağımı biliyorum.
Olamaz.
Ma mahkumlar ben biliyorum ben ne yapacağım.
Yakındalar. Çok yakındalar.
Robot muhafız elçisini çağıracağım. O beklesin. Onu yakalayacağız.
Az daha öldürüyor.
Ha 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 ha.
Az daha öldürüyordum onu. Ah be. Oh, sabah oldu sonunda ya. Bir gece burada geçirdim. Çok boynum ağrıyor.
Tüm şehri donatın. O adam çıkmadan gelmeyeceğiniz.
Bu sesler yakındalar.
Son muhafızlar haydi yakala. Bir tek son bir ev kaldı. Ha muhafız senin görevin. Gidiyorum Yüce Usta.
Oh. Kim var? Orada kim var? Ayak sesleri geliyor. Çabuk çabuk.
Buldum seni. Gel buraya mahkum.
Çabuk çabuk kaç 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 kaç.
Buraya gel. Senin
Nerede nerede nerede? Allah kahretsin çıkmıyor. Bırak benim peşimi.
tuzağıma düşeceksin.
Denizin içine atayım, beni göremez. Haydi bismillah, son şansımız.
Buldum seni. Gel buraya.
Aa bırak. Olamaz. Oh. Kaç. Aa.
Gel buraya. Seni Yüce Usta'ya götüreceğim.
Aa toparlıyorum.
Kemiklerini paramparça edecek.
Bırak beni.
Buraya gel. Yüce Usta'ya götüreceğim seni. Buraya gel.
Burası açık.
Lanet herif köpek.
Dur burada, burada durayım, burada duracağım. Hadi hadi kaç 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 kaç.
Nerede bu?
A few moments later.
Huh. Allah gitmiştir kesin şimdi. Dur ben buradan çıkayım en iyisi. Huh. Huh. Ne? O da kim?
Onlar bilirim amına kodumun.
Belirsiz. Oha. Yanına mı gitsem acaba?
Merhabalar.